Hı, okey. Acaba diyorum ki ben canlı yayınlara mı başlasam? Ben bu aralar fena daralıyorum arkadaşlar. Fena yani, öyle böyle değil. Fena daralıyorum. O yüzden birazcık anlık böyle Ahmet'ten hiç beklemediğiniz hareketler gelebilir. Tak diye bir anda bir yere girebilir, bir anda bir yerden çıkabilir. Aynadaki kim? Aynadaki benim Mert'in yaptığı şey ya. Şarkı. E, tamam ama çok kısa dinletmeye çalışacağım dostlarım. Hmm, böyle bir açılış var. Öyle bu kadar. <laughs> Açılış bu kadar arkadaşlar. Çıktığı zaman artık devamı Allah izin verirse hep beraber dinleyeceğiz. Hep beraber dinleyeceğiz. Çıkarsa. <laughs> Bu kadar dinletebiliyorum. Oğlum girişini dinlettim, ne yapayım arkadaşlar? Tamam hadi birazcık daha. Of çok zor benim için de, beni de anlamanız lazım dostlar. Dur tamam. Kaç kere oturup kalkacağız burada hiperaktif çocuklar gibi. Yerimizde duramıyoruz ya. Belinay bana üç kere mal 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 yazmış. Defol Belinay. Tamam birazcık daha. Ee, devamı reklamlardan sonra. Bu girişi arkadaşlar intro gibi bir şey. Ama benim sonunda bayağı sevdiğim bir yer var. Brownie Pro'cum teşekkürler bu işin için. Şu sondaki verse'ü çok da şey yapmamam lazım. O yüzden ben de sizle beraber anlık şimdi bilgisayardan açıyorum ya. Neresi çalacak bilmiyorum. Tamam burası. Aynen bura tatlı. Ya bunun ben zaten yüksek ihtimal yakında bir tarafına TikTok'tan bir tane bir şey çekeceğim, bir video falan. En sevdiğim yerine de şarkının en sevdiğim yerine karar veremiyorum arkadaşlar. Bak burası tatlı bayağı. Ben burayı çok seviyorum. Neden inandım kaldım bu çukurda hep, tüm içimdekileri dökene dek. Var mıydı sence başka seçeneğim, bir gün öleceğim seni düşünerek. Bitti. Bu kadar. Daha dinletemem. Vallahi daha dinletemem.
Bir yerde ama. Arkadaşlar yapamayız. Vallahi bak boşa gider. Abi duyulmuyor. Yemin et. E süper abicim, ben dinlettim. Ben dinlettim. O internetin hatası senin. Burada anket falan açabiliyor muyuz? Dur bakayım. Var mı öyle bir şey bu YouTube'da? Kurcalıyorum. Aha, anket başlat. Oo, bayağı yazabiliyoruz. Şarkıyı, şarkı. Dur bakalım. Dinlet. Dinletme. Yani benimki de öyle bir anket oldu ki sanki yani kim basacak dinletmeye? Geldi mi anket size? Bayağı basarsınız diye düşünüyorum dinletmeye. Sonucunu bildiğim soruları sorarken ben. Ey yok dostum. Hmm. Ha, ha on beş bin dinlet oyu yani. Hmm. Anketi sonlandır Ahmet. Bu nereye gidecek? Sonlandıramıyorum. Ha, on yedi bin oyu da kapattım. on sekiz bin dinlet. Hmm. Ne yapacağız arkadaşlar? Biz acaba bir tane küçük bir ilçe mi alsak? Küçük bir ilçeye mi yerleşsek hep beraber? Benim muhtar yaparız. Ne diyorsunuz? <laughs> Bir tane köye gidelim hep beraber. Terk edilmiş. Sonunu bir daha. Orayı zaten dinlettim. Sonunu bir daha dinletebilirim size. Ama sonunun da yarısını dinletebiliyorum. Hemen düzeltiyorum dostlarım. Hı. Ulan Allahu Ekber Allah. Ha. Arada minik titremeler mevcut. Yapacak bir şey yok. Barış Alper olayı. Ya, ya bu Barış Alper olayı. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben bir de Galatasaraylıyım ya. Barış Alper olayı yok arkadaşlar. Ben öyle bir yorum yaptım. Ondan sonra bütün Galatasaray camiası geldi bana. Öpücük attı. Ama oysa ki ben <laughs> Galatasaraylıyım. Konuşmanın başını sonunu kesmişler. Sadece benim yorum yaptığım yeri edit olarak düşmüş. Yürüdü gitti. Ne yapayım ben de yürüsün gitsin dedim.
<clears throat> Sonunu. Ses yeteri kadar geliyor mu?
İnandım.
Ses yeteri kadar geliyor mu arkadaşlar? Bir saniye. Son, sonunu dinlettim zaten. Sonunu bir daha dinletebilirim size. Neden inandım kaldım bu çukurda hep, tüm içimdekileri dökene dek. Var mıydı sence başka seçeneğim? Bir gün öleceğim seni düşünerek. Üzülme hiç, gülümse tek. Kadınmış gibi bak gözlerime. Süzülmeliyim gökyüzünde hep. Ölene dek seni seveceğim. Yeni bir yere girer falan şimdi bir anda. Göz teması kur. Göz teması kuramam. Göz teması kameraya bakarsam böyle şaşı gibi olur. Telefonda fotoğraf çekerken kameraya bakarsanız arkadaşlar ya da video çekerken şaşı gözükürsünüz. Beğendiniz mi şarkıyı? Gerçi nasıl geliyor yayına ben bilmiyorum ki ya. Dur bakayım, Discord'da Ramos var, o yayındaydı. Ramos'a mı sorsak? Nasıl geliyor yayına ben bilmiyorum. İyi mi geliyor, kötü mü geliyor şarkı? Yani şey olarak, ses seviyesi olarak. Telefondan, hoparlörden geliyor cartçurt ya arkadaşlar. Hepsini dinlet. Vallahi olmaz. Nasıl çıkaracağız ondan sonra? Şarkı ismi ne olacak? Vallahi bilmiyorum. Şarkı isminin iki üç tane alternatif var kafamda. Yani o, ama hala koyamadım. İlk defa bir tane şarkının adını koyamıyorum arkadaşlar. Normalde iki satır söz yazdığımız zaman direkt arkasına benim beynime geliyordu bir anda şarkının adının ne olması gerektiği. Bunun iki üç ismi var. Ne olacak bilmiyorum. Şey olabilir. Hmm, keşke tanımasaydım. Olabilir. Ee, ölene dek olabilir. Hiç şarkının isminde adı geçmeyen, içinde adı geçmeyen bir şey, hiç cümlede kullanılmayan bir kelime olabilir. Yani şu, şu aralar birazcık keşke tanımasaydım ağır basıyor bende.
Üzülme hiç. Neden?